Pertev, televizyon sayfasını bizim programlar hakkında yapılan eleştiriler çok iyi olduğundan çerçeveletip asmak için kestiğini söyle lütfen.
Peki.
Allah kahretsin. Bu sezon reyting rekorları kıracağımı sanıyordum. Ben nerede yanlış yaptım Pertev? Baksana acınacak haldeyim.
Haddim olmayarak söylüyorum efendim ama bu dünyada sizden çok daha acınacak durumda olan insanlar var. Bazıları da bu mutfakta. Tam yanınızda.
Pertev, sadece bir uşak olduğun için böyle konuşuyorsun değil mi?
Eh.
Bir ailen yok. Kendine ait bir evin yok.
Hı hı.
Hatta bir geleceğin bile yok. kırk yıldır aynı işi yapıyorsun ve ölene kadar da aynı işi yapacaksın.
Şimdi kendinizi nasıl hissediyorsunuz efendim?
Pertev, beni asıl rahatsız eden şey ne biliyor musun?
Cüzdanınızın ağırlığından bel fıtığı mı oldunuz yoksa?
Ne dedin? Anlayamadım.
Çay dedim. İster miydiniz?
Ömer, bizim kanal hakkında yazılan eleştirileri okudun mu? Tanrım felaketti. Gazeteyi yere serdim ve Fifi'nin üstüne kakasını yapmasını zevkle seyrettim.
Suzan, sen inanılmaz bir kadınsın biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Peki nedenini bilmek istemez misin?
Zorlamanın ne anlamı var?
Aa, merhaba Fifi, hoş geldin. Ay ne tatlı şeysin sen, ne tatlı. Yakışıklı bir prense dönüşeceğini bilsem seni hemen öperdim Fifi. <laughs>
Suzan, bu sezon iyi reytingler alabilmek için kendimizi paralayıp durduk. Ama şu halimize bak, yerlerde sürünüyoruz. Neden hiç üzülmüyorsun?
Çünkü elli sene sonra bütün kanallar ölecek ve ben hala yaşıyor olacağım. Şok dondurma sistemi.
Ne yani? Öldükten sonra vücudunu mu donduracaksın?
Evet, yeniden diriliş ve ben.
Orijinali bile kimse görmek istememişti. Onu kim tekrar diriltmek ister merak ediyorum.
Ben tekrar canlanmak istemezdim. Düşünsenize her şeye yeniden adapte olmak ne kadar zor olurdu. Son çıktığın adam da yüz yaşında falan olurdu herhalde. Suzan Hanım baksana ne diyeceğim. Bence bu iş için hiç vakit kaybetmemelisin.
Hatta Fifi'yi de dondurtmayı düşünüyorum. Böylece beraber diriliriz. Ne güzel olur değil mi? Ay, gel bakayım annene senin sevimli yünyuma. Ay.
Galiba ben de kendimi dondurtsam iyi olacak. Hem de hemen şimdi. Şu halime bak. kırk sekiz yaşındayım ve hayatta bugüne kadar hiçbir şey başarabilmiş değilim. Kanalın reytingleri yerlerde sürünüyor. Yakında çekirdekçi ve mısırcı reklamları yayınlamaya başlarsak hiç şaşmayacağım.
Ay Ömer Bey, kendine acımaktan vazgeçer misin lütfen? Senden çok daha şanssız olan insanlar var. Hem de çok yakınında. Mutfakta, yanı başında. İşte Pertev.
Merhaba baba.
Merhaba Tolga. Melek Hanım'a tenis öğreteceğin felaket bir güne hazır mısın oğlum?
Yo, ona bugün öğretmeyeceğim. İşim var. Ve onun hakkında yanılıyorsun. Teniste çok iyi. Hatta bana öğrettiği birkaç şey bile var.
Ne gibi? Servisin Pertev'in işi olduğu gibi mi?
Hadi Tolga, biz işimize bakalım.
Olmaz Melek. Şimdi sana tenis öğretemem. Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkal kitabını Cuma'ya kadar bitirmem gerek.
Tolga, sana sadece iki kelime ediyorum. Rüya sineması. Gerisini sen bilirsin.
Ne? Neymiş o?
Çok edebi bir filmmiş. Vallahi.
Efendim belki de siz Melek'le tenis oynamak istersiniz.
Ay evet, ne iyi olurdu.
Pertev, şu anda yapmayı düşündüğüm en son iş acemi biriyle tenis oynamak.
Şöyle düşünün efendim. Onu mahvedip dalga geçeceksiniz ve sizden daha acemi bir çaylak olduğunu ispatlayacaksınız.
Pertev, hemen raketimi getir. Melek Hanım, benimle oynar mısınız?
Hem de nasıl. Sonra da biraz tenis oynarız. <laughs>